Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Kastamonu Taşköprü'ye. Çarşısındayız şu anda arkadaşlar. Şurayı güzelce bir gezeceğiz. Bakalım neler göreceğiz. Evet, bir gün gezdik aslında. Çekim yapmadan çok da beğendik. Çok güzel bir yer. Biraz daha gezeceğiz. Bu defa sizler için geziyoruz. Evet, çarşıdan çıktık. Hemen şöyle güzel bir alan bizi karşıladı. Çok hoş bir ortamı var. Buradan şimdi geçip gidiyoruz bakalım.
Geçmiyorum.
Evet, hep beraber gezelim. Sizleri de bu defa bugün sizlerle beraber geziyoruz. Hemen yolun ortasında sağda böyle parka bir giriş alanı var ve kendi ürünlerini satan büfeler var. Aynı istikamette sol tarafa bir çıkış var. Burada da kafeler mevcut. Tekrar böyle devam ediyoruz. Meydana doğru çıkacağız şimdi. Evet, tam meydanına çıktık. Çok güzel bir yer. Şöyle tam şu noktadayız. Burayı bilenler bilir. Şimdi şunu görenler, ha ben bunu görmüştüm, ben orada bulunmuştum diyecek biliyorum. Şöyle geniş bir alan. Etrafta esnaflar var. Taşköprü'nün çarşısının olduğu bölüm buralar. Şöyle devam ediyor şuralara ve şunun arkasında alışveriş noktaları ve oteller mevcut. Evet, şu büstün olduğu yerin hemen yanında, arkasında kafeler var. Şöyle bir görüntü. Burası sarımsakların bol olduğu yer. Dolayısıyla sarımsağı andıran İşareti de mevcut burada. Ö yerine sarımsak konulmuş. Taşköprü bu şekilde belirtilmiş ki evet burada sarımsak mevcut diye. Gittiğiniz her yerde mutlaka yoğunsal olarak sarımsağı görebiliyorsunuz. Çünkü Taşköprü denilince evet akla ne geliyor? Sarımsakları. Evet, çarşının hemen dibinde bir cami de var. Şurada. Evet, bahçesi park gibi, çok güzel.
Araba geldi.
Evet. Şuradan cami girişine geldik arkadaşlar. Evet, şurada caminin abdest almak için yeri oldukça geniş. Evet, 1600 yılında yapılmış, oldukça eskiymiş. Kara Mustafa Paşa Taş Camii'ymiş bu caminin adı arkadaşlar. 1600 yılında, oldukça tarihi. Yani buralar aslında İzmir'deki kapalı çarşının açığı diyebilirim. Toplu halde şöyle şuralardan şöyle döndüğünüzde, şöylemesine döndüğünüzde her taraf sokak içleri, sağlı sollu tam bir çarşı. Her istediğinizi buralardan alabiliyorsunuz. Az önce dediğim gibi İzmir'deki kapalı çarşıların açığını düşünün. Aynı sistem. Evet, kumaşçısından sobacısına, sarımsakçısından etine. Yani gıdadan giyime her şey mevcut.
Ama şu an pek bir çalışma kalmadı.
Hiç sorun değil.
O zaman şöyle boş durmayalım, bir karalama yapalım madem.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ha.
Evet, sobalarını gördük. Çok güzeldi. Ama bir de baktık kendi imalatları. Kolay gelsin size.
Sağ olun, sağ olun.
Eski sobaları da tamir ediyorsunuz sanıyorum, değil mi?
Hoş geldiniz memleketimize diyeceğim. Hem burada nedir onun adı? Sunum yaparken de aradığımı bulamadım. <laughs> İyi değil mi? Vallahi bulamadım. Gidiyoruz, gidemedik oralara.
Evet, şimdi soralım. Siz sadece tamirat mı yapıyorsunuz yoksa imalat da yapıyor musunuz?
İmalatımız yok. Satış olduğu için müşterinin işi görülsün diye. Ufak çaplı, tabii ikinci elde yok demeyecek değil.
Tamirat yapıyorsunuz ama bu çok güzel bir şey.
Bak yenileniyor.
Efendim, misafirlerimizin üzerlerini kirlemeden şöyle güzelce bakalım ne yediniz, ne içtiniz, sarımsağı nereden aldınız?
<laughs>
Kuru tarhana aldınız mı? Ben size sorayım.
Aldık. Kuru tarhana almadık.
Efendim başka nemiz var diyeyim.
Dün geldik.
Kent müzesini gezdik.
Bugün çekim yapıyoruz.
Daha gitmedik oraya.
Donalar Kaya Mezarı'na gittik mi diyeyim. Onları da soralım.
Anlatın bakalım buralarda neler var, siz anlatın.
Vallahi ne var? Şimdi şöyle söyleyeyim. Güzel bir Kuştepesi cephanelik yaparsanız nefis. Sizin İzmir'in neresidir o bir rüzgarı vardı. Hangisi unuttum adını. İfil ifil bir semaver çay içersiniz. Kent müzesini gezersiniz.
Hı.
Kent müzesi var buraya gelenler için. Evet, duyurulur.
Şerife Bacı anıtını gördük mü? İstiklal Yolu Şerife Bacı anıtı çok gündemde bu ara. Kastamonu'da.
Heh.
Turla mı arabayla mı geldik?
Arabayla.
Biz kendimiz geldik, evet.
O en iyisi, en iyisi, en iyisi.
Buranın sarımsağı meşhur. Başka neleri meşhur?
Etli ekmeği.
Sarımsağımız var. Etli ekmek olabilir, evet. Kastamonu'da pastırmamız var diyeyim.
Pastırma, evet.
Donalar Kaya Mezarımız var eski. Şurada Zımbılı Tepe'ye çıkın derim. İzin verirler misafir olduğunuz için.
Hı. Evet.
Çok güzel bir şehir. Taş köprümüz tamirat gördü ama gene güzel diyeyim yani kent girişinde.
Güzel güzel taşköprü güzel.
Güzel güzel.
Aynen evet.
Ya işte biraz da bakış açısıyla doğru orantılı güzel ve çirkin kavramları diye düşünüyorum.
İnsanları güzel.
Şöyle taş camimizi gezdiniz mi?
Gördük.
Tek örneği.
Gördük.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Evet, tek örneği diyeyim bu.
Evet, hakikaten çektik de.
Çok güzel. Çekimini yap.
Evet.
Peki size kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz, bol satışlarınız olsun.
İyi gezmeler diyeyim. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, burası aynı zamanda çok güzel sobalar da satıyor arkadaşlar.
Tekrar bekleriz çayımızı kahvemizi.
Bu şekilde bol iş olsun diyorum. Bol kazanç. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun. İyi yolculuk, iyi gezmeler.
Sağ olun.
Şeyin hayırlısı.
Arkadaşlar ben hoşça kalın dedim ama tamamını çekmeden gitmeye gönlüm razı olmadı. Şu güzelliği siz de görün istedim. Yani önceki hali tabii ki yıpranmıştı, yenilendi. Yepyeni bir soba alacak insanlar. Elinize, kolunuza, yüreğinize sağlık. Siz ne güzel bir sanatçısınız.
Güle güle kullansınlar diyelim. Güle güle kullansınlar.
Size de hayırlı işler olsun tekrardan.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Bol takipçiniz olsun.
Sağ olun.
Kayda girdi.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Hadi.
Evet, şu kısımlardan geldik arkadaşlar. Şuralar komple şöyle dolaştığınızda az önce söylediğim gibi çarşısı, alışveriş, her türlü alışverişinizi yapabileceğiniz bir yer. Hemen şu istikametten ileriye doğru gittiğinizde pazara ulaşıyorsunuz. Pazarda ileride hemen sağ kolda kalıyor.
Şurada da başka bir cami var. Pasaj gibi alt kısmı komple alışveriş yerleriyle dolu. Evet. Az önce demiştim. Pasaj gibi etrafı alışveriş yerleri mevcut, dükkanlar var. Şöyle dönüyoruz. Evet, buralar değişik ürünlerin, malzemelerin satıldığı dükkanlar. Ve hemen şurada abdest alınan yer ve şimdi caminin bir de girişine bakalım. İsmine bakalım. Bu etrafı pasajla donatılmış camiye. Evet arkadaşlar, caminin girişi hemen şurada. Peki caminin ismi nedir? Bulamadım ben isim. Bir vatandaşa sorduk, esnafa.
Şu tarafta yazar.
Hah, daha ileride mi? Neydi ismi dediniz?
Efendim?
Caminin ismi?
Kara Sait Camisi.
Kara Sait Camisi. Siz burada esnafsınız.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Şey değil.
İsim nedir?
Şevket Yalçın.
Şevket Bey, ilginize çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sizlere hayırlı işler diliyoruz.
Size de.
Evet arkadaşlar, diğer girişte ismi bulduk. Neymiş? Taşköprü Müftülüğü'ne bağlı Kara Sait Camii 1972 yılında yapılmış. Atatürk Caddesi'nde bulunuyormuş. Girişi böyle. Evet, buralar, şu etraf komple çarşı demiştim. Her istediğinizi bulabiliyorsunuz. Evet, İzmir'deki pasajların açık haliydi buraları. Yine bir dükkana geldik. Hayırlı işleriniz olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizim dikkatimizi çeken bir tür şeker zannettiğimiz bir ürün vardı. Soracağız bakalım neymiş? Nedir bunlar?
Gül reçeli efendim.
Gül reçeli. Başka bir rengi daha gördük.
Evet. O da
İçeride. Göstereceğim şimdi arkadaşlar size de. Şu şekliyle gördük burada ama içeride başka rengi de var.
evet.
Gül reçeli imiş. İlk etapta bu nasıl bir şeker demiştik biz. Evet arkadaşlar, iki renk. Şurası kırmızı. Net görülüyor mu bilmiyorum. Şuranın rengi biraz daha kahverengiye kaçıyor.
Sarı gibi.
Sarı gibi, kahverengi gibi artık.
Sarı diyelim.
Heh, sarı. Sarıymış. Arkadaşlar neden bu sarı, neden o kırmızı?
Şimdi gıda boyası var, gıda boyası yok içinde.
Ha, Kırmızıda gıda boyası var.
Evet.
Diğeri en doğal haliyle arkadaşlar.
Evet. Tat ve koku olarak aynıdır. Tat ve koku olarak aynıdır ama orijin bu yani. Orijinali bu.
Taşköprü'ye has bir şey bu zannediyorum, öyle mi?
Evet, senelerdir gelen bir alışılmışlık diyelim.
Evet, çünkü pek çok dükkanda gördük.
Evet. Normalde Isparta'da daha meşhur ama bizim Isparta'yla reçelimiz çok farklı yani.
He, anladım. Daha farklı yapıyorsunuz.
Evet.
Peki gelenler gelsin görsün diyelim. Birinci elden böyle bir ürünümüz de var diyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet arkadaşlar.
Bunlar da çekme helvalarımız.
Heh.
Reklamımızı da yapalım. Helvacıoğlu. <laughs>
Ha, kendinize ait siz üretiyorsunuz, öyle mi?
Biz üretmiyoruz.
Yok.
Ha, burada satıyorsunuz.
Kastamonu normalde.
Kastamonu Helvacıoğlu.
Kastamonu'ya has bir helva değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bunlar da yine Kastamonu'ya has bir helva.
Evet.
Burada pek çok şey bulabiliyorsunuz. Dükkanınızın ismi nedir gelmişken?
Türker şekerleme.
Türker şekerleme.
Türker Şekerleme.
Kesilmiş makarnalarımız, bulgurlarımız, köy ürünü.
Evet, her şey mevcut arkadaşlar. Dükkana girdiğinizde her istediğinizi bulup çıkabiliyorsunuz.
Yöresel.
Yöresel ürünler.
Evet, yöresel ürünler mevcut. Peki hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şu ileride pazar yeri var. Yine buradan da gittiğinizde direkt pazara çıkabiliyorsunuz. Şurada güzel bir park yapılmış. Çocuklar için, büyükler için çok güzel, çok keyifle dinlenebileceğiniz bir alan. Evet, parkın ortasında böyle bir havuz da oluşturulmuş. Hemen şu tellerin arkası dere arkadaşlar. Orayı da şimdi çekeceğim. Göreceksiniz. Evet, parka girdim arkadaşlar. Az önce şurayı çekmiştim. Havuzun olduğu yeri size dereyi de göstereceğim demiştim. Oldukça büyük bir park. İleriye doğru da gidiyor. Evet, dere şurada. Çok güzel bir görüntü. Evet. Çok güzel. Şurada köprü var. Araçlar üzerinden geçiyor. Genişçe, keyifli. Buraya izleyerek şu banklarda oturup keyif yapabiliyorsunuz. Hakikaten çok nefis bir görüntü.
Evet arkadaşlar, derenin ismini biz bilmiyoruz. Sorduk vatandaşa, neymiş? Gökırmak. İsim nedir? İzzet Bey, çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgi için sağlıklı günler diliyoruz. Evet arkadaşlar, bu güzel, muhteşem görünen derenin ismi Gökırmak'mış. Çok da güzel bir görüntüsü var. İsmiyle özdeş bir görüntüsü var. Evet, yayalar için böyle güzel bir köprü yapılmış. Çıkalım bakalım bir de. Evet, şöyle karşıya geçmek için güzel bir köprü. Çok hoş bir görüntüsü mevcut. Hemen yanlarında çiçekleri var. Hakikaten keyifle buradan manzarayı seyrederek yürüyüp gidebiliyorsunuz. Ancak bir de şurada uzaktan çekmiştim. Araçların geçmesi için ayrı bir köprü yapılmış. Evet, hakikaten görüntü keyif. Çok beğendik. Keyifle gezdik buraları. İyi ki geldik. İyi ki gördük diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir görüntü.
Kooperatifler.
Ve hemen şurada bakın, büyüterek göstereceğim. Köprünün hemen dibinde, araçların geçtiği köprünün dibinde sarımsaklarla ilgili zannediyorum. Önünde sürekli sarımsak gördük. Bir birlikleri, bir kooperatifleri mevcut. Oranın aracılığıyla da satışlarını gerçekleştirebiliyorlar. Az ileride parkı çekmiştim. Gökdere'nin yanındaki parkı. Biraz daha bu tarafa doğru geldiğinizde pazar arkadaşlar. Evet, şimdi pazara doğru yöneliyoruz. Taşköprü pazarındayız. Bugün burası son derece yoğun. Evet, karşıya geçtik caddeden.
Öbür taraftan giden şey
Şimdi pazara doğru ilerliyoruz. Evet, buralar hep pazar ama biz diğer taraftan giriş yapacağız.
Evet, pazara giriş yapıyoruz. Her pazarda bulunan tüm mahsuller burada da mevcut. Evet, her pazarda bu mahsuller var. Yetiştirilme tarzı farklı olabilir sadece. Bölgeyle doğru orantılı olabilir. Yetiştirilme tarzıyla alakalı olabilir. Tek farklılık onlardır. Başka? Tabi buranın bir de kendine has özel sarımsağı da mevcut. Bunu zaten biliyoruz. Pazarın satıcılarının çoğunluğu kadın. Kadın gücü iş başında diyebiliriz burada. Evet. Kesinlikle burada kadın gücü iş başında arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İnsanlar kendi yetiştirdikleri mahsullerini burada satıyorlar. Güzel bir görüntü. Allah herkese iş versin diyelim. Bol satış inşallah, bol kazançları olsun. Yöresel köy ekmekleri de mevcut. Türk bakliyatından giyimine her şey mevcut. Evet, güzelce gezdik biz. Taşköprü'yü gezdik. Taşköprü'de 2 gün geçirdik. Çok memnun kaldık. Ortamı güzel, insanı güzel. Hakikaten iyi ki geldik dediğimiz yerlerden birisidir Taşköprü. İnsanı hakikaten çok güzel yürekli. Evet, teşekkür ederiz Taşköprü insanı. Bu kadar güzel insan olduğunuz için biz çok memnun ve mutluyuz.
Evet arkadaşlar, kadın gücü hakim demiştim bu pazara. Zaten bu bölüm tamamıyla kadın pazarıymış. O bilgiyi de yeni aldık. O sebepten dolayı bu bölümde tamamıyla kadın satıcılar mevcut. Evet arkadaşlar, burada Siyez bulguru gördük.
Bulguru ununu da yapıyor.
Ne kadar kilosu?
40.
Ne kadar?
Evet, bu Siyez bulguru.
40. Bu pişiyor. Piştikten sonra kuruyor. Burada.
Evet, kadın pazarının karşı tarafında da normal herkesin olduğu pazar var.
Yazmamış ya. İnsan yazar.
Denilen bu. Biz de buranın yabancısıyız tabii ki. Aldığımız bilgi bu doğrultuda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediniz ve hala abonemiz değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yeni bildirimlerimizden haberdar olursunuz. Yorum ve beğenilerinizle gücümüze güç katmış olursunuz ki bizler bu güçle daha güzel devam ederiz. Sizlerle kocaman bir aile oluyoruz. İlgi ve alakanız için şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hep ama hep bizimle kalın. Keyfiniz hep yerinde olsun.